Bugün sizlerle bunu böyle tutacağım. Ayaklarımı geçireceğim. Sonra buradan şöyle nasıl geçireceğim bakın. İlk önce şöyle tutuyoruz. Sonra ayağımızı şöylece biraz bir adım bir adım yapıyoruz. Sonra böyle değil bak. Şöyle bakın. Hatta eğilip de gösterebilirim. Şöyle, şöyle. Bak eğildim. Çok kolay. Siz de yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Ben şınav bile mekik bile çekiyorum. Siz onları çekersiniz hızlı hızlı. on bir tane mekik şey, sınav çekersiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Bakın şöyle, şöyle, şöyle yapıp çıt diye sesini duyuyorsunuz. Yani bunu yapamazsınız diye düşünüyorum ama çalışırsanız yaparsınız. Ben size inanıyorum yapacağınızı. Allah. <laughs> Ya bu kutuya koymak kime?